Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Normal.
Burada konuğumuz Serper.
Basket.
Burada diğer konuğumuz Ensar. Ve yine ne istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Hangi oyunları yapalım vlogda? E, oyun...
Arkadaşlar bugün futbol oynamıyoruz, dolaşıyoruz.
Evet.
Futbol sonra ikinci lazım. İlk önce dolaşalım.
İlk bir on dakika, ilk on beş dakikada olacak, sonra beş dakikada video çekelim.
Evet. Abi ekran karanlık. Biraz karanlık.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz.
Aa!
Yürüyoruz. <laughs> Arkadaşlar burada da ben varım. Eymen. Sen biliyorsunuz. Bunu sen biliyorsunuz. Aa, burada bir sürü.
Al bakalım Eymen. Karanlık değil değil mi şu an?
Anladım, ne dedim. Onun daha da karanlıklaştı. Al dayı. Çok fazla karanlık. Çok ışıklı. Tamam. Ama iyi. Arkadaşlar burada Ensar var. Sen biliyorsunuz, Serper'de söyledim. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Hadi gelin bakalım.
Serper.
Al.
Abi bu ne?
Al Ensar'cığım.
Arkadaşlar şöyle atıyorlar birbirlerine. Oğlum voleybol mu oynuyorsunuz? Aşağı kaçsa var ya. Oh!
Aç ver.
Arkadaşlar. Dur. Abi ben oraya inerim. Al sen bunu.
Hayır.
Yüzüm göstermeden inerim.
Hayır.
Tamam.
Ben yacıyım. Güneş.
Dame Younger. Dame Younger.
Dağcıydık oğlum biz, dağcı.
Tamam ben de sadece.
Ayağıma ne bak?
<laughs> Arkadaşlara göstereyim.
Ayağıma.
Arkadaşlar. Şurada tam otuz.
Kanala abone olun.
Evet arkadaşlar.
Bismillah.
Arkadaşlar kanala, kanala abone olmayı ve like atmayı ve videolarımı izlemeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar.
Atma bir daha.
Arkadaşlar atma.
Atmadı.
Gidecek o tekrardan. Ha, tuttun aferin.
Al Ensar'cığım.
O kafamdan atıyorlar lan bunu. O o. Oğlum hadi ya, çekişmeli olmadı. Düzgün bir basket ya da futbol atalım.
Basketbol.
Oo, Serper yürüyor. Serper Matka'ya. Serper! Serper! Serper attı. Atamadı.
Topu at. Topu, topu ben de almaya çalışıyorum.
Sorsluk vlog.
Topu ben al al al. Topu ben al.
Serper.
Al. Topu ben almaya çalışıyorum hadi.
Serper. Burada Serper var. Ben spikerim. Yani hakem.
Topu topu ben almaya çalışıyorum Ensar.
Serper. Serper gidiyor. Hem de Karaman'ım. Serper. Serper. Serper sektir artık. Bir şey yap.
Evet, topu ben almaya çalışıyorum lan, topu benden alırsa.
Top Serper'de.
Basket olsun ya.
Ha, basket.
Ensar burada. Serper yürüyor.
Aa!
Serper. Serper. Serper bas. Serper.
Top nerede?
Serper.
Lan!
Serper şu an topu adama aldırtmaya çalışıyor ama Ensar topu aldırtmaya çalışıyor. Ensar topu çaldı ve tek Serper. Serper tutuyor şu an. Serper. Ensar çalım attı. Ensar geliyor. Ensar gitti ve Ensar atamadı. Sıyırdı. Şu an Serper. Serper. Serper de. Ensar topu çalmaya çalışıyor. Serper çok çekişmeli gidiyor. Serper. Serper on, dokuz, sekiz. Topu tutamazsın. on, dokuz, sekiz.
Tuttum.
Tamam. yedi, altı. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Aa, Ensar da. Ensar gidiyor. Ensar attı ve gol olmadı. Arkadaşlar gözüküyor mu pota? Tamam. Arkadaşlar biraz arsaklık oldu. Es Serper. Serper Ensar'a verdi. Oy, ayakla dikti Ensar.
Gel Serper.
Arkadaşlar.
Ayaklı pota.
Tamam.
Arkadaşlar şu an buradalar.
Aa!
Arkadaşlar. Arkadaşlar az daha düşüyordu. Bu Serper var ya. Attı. Ateş.
Sen vurma, kaçacak bak.
Arkadaşlar.
Kaçmaz kaçmaz.
Ay yine oraya girdi.
Sıkıntı yok.
Serper neye bastı yine?
Bir bak direkt.
Top var orada ya.
Evet, Ensar topu temizle.
Lan görmüyor musun boku? Boku görmüyor mu oğlum?
Kaydı durun, kaydı durun. Kaydı durun.
Arkadaşlar Serper attı. Serper Serper tekrar attı. Serper attı. Serper!
Kaydı dur.
Başlattım. İnsanlar bir bok görmedi. Gözüme girdi.
Oldu mu Serper?
Oldu.
Serper. Burada Serper var.
Elini ayağına.
Ensar. Ensar doksana attı.
Ayağım bok kaldı.
<laughs> Serper. Serper. Serper ne yapıyor?
Lan top.
Serper. Arkadaşlar ben topu alayım. Top burada.
Topu versen, ay, e, telefonu versen abisi.
Aldım. Serper üstüne süreyim mi?
Hayır.
Ey! Ya sürülmedi ki. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, yarın eğer çok like gelirse
Evet. Bir yüz bin.
buraya gideceğiz.
Evet.
Bak garantisiz gideceğiz.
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 Gideceğimize yemin etsek mi?
Eğer iki yüz like gelirse oradayız.
Yağmurlu değilse tabii.
Topu Ensar'a topu alıyoruz.
Oo, bisikletçiler ön kaldırıyor.
Ensar topu alıyoruz.
Ama iki yüz bin fazla oldu ya.
Al Serper. Lan oğlum sen vurma. Kameraman al.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dünya dönüyor. Arkadaşlar.
Bas.
Arkadaşlar. Bas. Arkadaşlar bu sayış. Bu var ya bak. Var ya bak. Arkadaşlar şimdi bunu döveceğiz. Arkadaşlar şimdi bu Serper onu dövüyoruz.
Ya yapma, dövme dövme, kameraman tuttu ya.
Dövüyoruz. Ulan sen de neden bana atıyorsun ya? Baksana arkadaşlar ne yaptı ya? Haksızlık. Ama artık biraz eğlenceli oynayın ya. Biraz tempo.
Eğlence.
Arkadaşlar bu mallar ne yapıyor? Oo.
Arkadaşlar şöyle görüntüyü müthişim. Arkadaşlar bu çok mu oldu? Arkadaşlar şöyle. Bu tutuluyor mu? Tutuluyor.
Ama Huy!
Görmedi.
Sen arkaya bekle. Ben topu
Arkadaşlar, arkadaşlar top şu an burada. Bakın arkadaşlar şimdi ben bu topu
Haydi dur dur.
üç gibi açtım. Açtım. Şöyle arkadaşlar. Serper şu an atıyor. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şurada Serper var. Şöyle. Serper var. Serper şu an burada. Aa top kaçtı. Top kaçtı. Top kaçtı. Top kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar top kaçtı. Hayır hayır hayır. Serper ne yaptın? Oğlum nereye kaçtı gözükmüyordu arkadaşlar. Buradan böyle aşağı uçtu. Arkadaşlar görebiliyorsanız yorumlara yazın görebiliyorum diye. Arkadaşlar gitti. Arkadaşlar ya top kaçtı ya. Arkadaşlar ya. Bak. Bu şahıs var ya bak.
Kalk kalk.
Bu şahıs kaçtı.
Kalk çıkaralım.
Bak bu da.
Sen
Ya oğlum ne yaptın? Ha?
Ne yaptın?
ben mi yaptım?
Kim yaptı? Ben mi yaptım?
Ben yaptım.
Oğlum ne yaptınız ya?
Kimsin sen lan?
Arkadaşlar top kaçtı ya. Arkadaşlar top aşağı kaçtı.
Haydi haydi.